Zeytinyağının faydaları, sağlıklı yağların incisi. Birçok kültürde yüzyıllardır sağlık ve güzellik için kullanılan bir yağdır. En yaygın kullanım alanı ise yemek pişirmedir. Zeytinyağı, sağlıklı yağların en sağlıklısı olarak kabul edilir ve düzenli tüketimi birçok sağlık faydası sağlar. Bu videoda, zeytinyağının faydalarını, kullanım alanlarını, sağlık etkilerini ve çok daha fazlasını ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Zeytinyağı nedir? Zeytinyağı, zeytin meyvesinden elde edilen bir yağdır. Zeytinler öğütülerek ezilir ve suyla karıştırılarak yağ ayrıştırılır. Bu işlem, zeytinyağının üretiminde kullanılan en yaygın yöntemdir. Zeytinyağı, saf bir yağdır ve diğer bitkisel yağlara göre daha sağlıklıdır. Zeytinyağı neden sağlıklıdır? Zeytinyağı, birçok sağlıklı yağ asidi içerir. Bunlar arasında oleik asit, linoleik asit, palmitik asit ve stearik asit bulunur. Oleik asit, kalp sağlığı için önemli olan tekli doymamış bir yağ asididir. Linoleik asit ise çoklu doymamış bir yağ asididir ve vücudun ihtiyacı olan omega-6 yağ asitlerinden biridir. Zeytinyağı ayrıca E vitamini ve K vitamini gibi önemli vitaminler içerir. E vitamini, antioksidan özellikleri sayesinde vücuttaki hücreleri serbest radikallerin zararlı etkilerine karşı korur. Ayrıca, zeytinyağı yüksek miktarda antienflamatuar bileşikler içerir, bu nedenle artrit gibi inflamatuar hastalıkların tedavisinde kullanılabilir. Zeytinyağının faydaları nedir? Neden sağlıklıdır? Zeytinyağı ayrıca yüksek miktarda polifenol içerir. Polifenoller, antioksidan özellikleri sayesinde vücuttaki serbest radikallerle savaşır ve bu da kalp hastalıkları, kanser ve diğer birçok hastalığın önlenmesine yardımcı olur. Ayrıca, zeytinyağındaki oleokantal adlı bir maddede, iltihapla mücadele etmede etkili olduğu için sağlık faydalarına katkıda bulunur. Zeytinyağı besin değerleri. Zeytinyağı, kalori bakımından yoğun bir yağdır. Bir yemek kaşığı zeytinyağı yaklaşık 120 kalori içerir. Ancak, zeytinyağı ayrıca yüksek miktarda sağlıklı yağ asitleri ve antioksidanlar içerir. Ayrıca, zeytinyağı aşağıdaki besinlerin de iyi bir kaynağıdır. E vitamini, K vitamini, demir, kalsiyum, bakır. Zeytinyağı çeşitleri. Zeytinyağı, farklı üretim yöntemleri ve zeytin çeşitleri nedeniyle farklı tatlar ve kokular sunar.
En yaygın zeytinyağı çeşitleri arasında ekstra sızma zeytinyağı, sızma zeytinyağı, Riviera zeytinyağı, rafine zeytinyağı ve pomas zeytinyağı bulunur. Ekstra sızma zeytinyağı, en saf ve doğal zeytinyağı çeşididir. Sızma zeytinyağı da yüksek kaliteli bir yağdır ve ekstra sızma zeytinyağından sonra gelen en kaliteli zeytinyağıdır. Riviera zeytinyağı, sızma zeytinyağına benzer ancak daha hafif bir tada sahiptir. Rafine zeytinyağı, daha az kaliteli zeytinlerden üretilir ve sıcak işlem yöntemiyle üretilir. Pomas zeytinyağı ise zeytinlerin atıklarından üretilir ve daha az kaliteli bir yağdır. Zeytinyağı hangi durumlarda kullanılır? 1. Yemek pişirme. Zeytinyağı, düşük yanma noktası nedeniyle yüksek ısıda pişirme işlemleri için uygun değildir. Ancak, ılık yemekler, salatalar, soslar, marinatlar, ekmek üstü yayılacaklar ve hatta tatlılar gibi birçok yemekte kullanılabilir. Ki salatalar ve soslar. Zeytinyağı, salatalarda kullanılabilecek en sağlıklı yağ ve soslardan biridir. Lezzetli bir tat ve aroması vardır ve salata yapraklarının üzerine mükemmel bir şekilde yayılır. Ayrıca, zeytinyağı ile yapılan soslar, etlerin ve sebzelerin lezzetini artırabilir. 3. Cilt bakımı. Zeytinyağı, cilt içinde birçok fayda sağlar. Yüksek miktarda antioksidan içeriği sayesinde, ciltteki serbest radikallerle savaşarak yaşlanma belirtilerini azaltır. Ayrıca, zeytinyağı cildi nemlendirir ve besler, böylece daha pürüzsüz ve sağlıklı bir görünüm kazandırır. 4. Saç bakımı. Zeytinyağı, saçların nemlenmesine yardımcı olur ve saçların daha sağlıklı ve parlak görünmesine katkıda bulunur. Ayrıca, zeytinyağı saçların kırılmasını ve kepeklenmeyi önler. Zeytinyağı nasıl saklanır? Zeytinyağı, oksidasyona karşı hassas bir yağdır. Bu nedenle, doğru şekilde saklanması önemlidir. Zeytinyağı, doğrudan güneş ışığından uzak, serin ve karanlık bir yerde saklanmalıdır. Ayrıca, hava ile temas etmesi de önlenmelidir. Zeytinyağı şişesi sıkıca kapatılmalı ve her kullanımdan sonra hemen geri kapatılmalıdır. Sonuç: Zeytinyağı, birçok sağlık faydasına sahip olan lezzetli bir yağdır. Yüksek miktarda sağlıklı yağ asitleri ve antioksidanlar içerir ve kalp hastalıkları, kanser ve diğer birçok hastalığı önlemeye yardımcı olabilir. Zeytinyağı, yemeklerde, salatalarda, soslarda ve hatta cilt ve saç bakımında kullanılabilir. Sıkça sorulan sorular. 1. Zeytinyağı kilo vermeye yardımcı olur mu?
Zeytinyağı, sağlıklı yağ asitleri içerir ve düzenli olarak tüketildiğinde kilo vermeye yardımcı olabilir. Ancak, zeytinyağı yüksek kalorili bir yağdır, bu nedenle miktarına dikkat edilmelidir. 2. Zeytinyağı ne kadar süre saklanabilir? Zeytinyağı, doğru şekilde saklandığında yaklaşık 2 yıl süreyle saklanabilir. Ancak, açıldıktan sonra daha kısa bir sürede tüketilmesi önerilir. 3. Hangi zeytinyağı çeşidi en sağlıklıdır? En sağlıklı zeytinyağı çeşidi, ekstra saf zeytinyağıdır. Bu yağ sadece mekanik yöntemlerle elde edilir ve kimyasal işlemlerden geçmez. Ayrıca, organik olarak yetiştirilmiş zeytinlerden yapılan zeytinyağı da tercih edilebilir. 4. Zeytinyağı hangi yemeklerde kullanılır? Zeytinyağı, birçok yemekte kullanılabilir. Salatalarda, soslarda, marinatlarda ve yemeklerin pişirilmesinde kullanılabilir. Ayrıca, ekmekle birlikte dip sos olarak da tüketilebilir. 5. Zeytinyağı saçlara nasıl uygulanır? Zeytinyağı, saç diplerine ve saç uçlarına masaj yaparak uygulanabilir. Yaklaşık 30 dakika bekletildikten sonra şampuanla yıkanabilir. Bu işlem, haftada birkaç kez tekrarlanabilir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.